Ben artık yalan dostlara şaşırmam onlara. Methetmem yolum basit değil. Dizim kanarsa vazgeçemem anla. Söyleyeyim, iki yıldır da yazıyorum. Lan oğlum bir günde bizim bir tane klibimiz olmaz mı yani ya?
Ya kim bize klip çekecek sen Allah'ını seversen.
Hayat
Kim bize, kim bize klip verecek bize?
Bizim umudumuz var, bizim hayalimiz var. Bir gün inşallah ben de o camiada bir tane klip, bir tane güzel şarkı yapacağım. Allah büyüktür.
İnşallah hayat bir güzel değil.
İnşallah.
İnşallah.
Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar. Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar. Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar. Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar.
Ben artık yalan dostlara şaşırmam onlara. Methetmem yolum basit değil. Dizim kanarsa vazgeçemem anla. Vazgeçemem, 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 vazgeçemem. Menfaatlerinize boyun eğip inan vazgeçemem. Yolum zorlu, hayat yordu, yüküm çoktu durmadım. Bir gün güneş açar diye umudumu yıkmadım. Ben bir betonum onlar gibi rüzgar olup uçmadım. Laçkalaşıp dostlarımla bir yere varmadım. Bir renge sahip değilim, benim kalbim siyahtır. Alın teri döküyorum, bu yolsa bana bir mübahtır. Doğru yolda savaşırsan günahlarını azaltır. Ben artık yenilendim, günahlarımı azalttım.
Rüyalar gerçek oldu, hayaller hedef oldu. O bahtı kara çocuk büyük bir adam oldu. Rüyalar gerçek oldu, hayaller hedef oldu. O bahtı kara çocuk büyük bir adam oldu. Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar. Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar. Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar. Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar.
Yanardı kalbim hiçbir zaman durmaz yerinde. Ben rahat değilsem düşman duramaz evinde. Dikkat et, bu çocuk alıştı artık durmaz zeminde. Zeminde, zeminde. Yavaş yavaş zirveye.
Sonbahar değildim ama çok döküldüm. Sevdiğim kadından yine çok üzüldüm. Gaddar olmasam da yine çok kötüydüm. Henüz ölmesem de yine çok gömüldüm.
Hedefim gerçek, silahı al çek. Benim karavana yaparsan vazgeçmek yok. Benim kitabımda lan oğlum hiçbir zaman kaypak dost olmaz benim yanımda.
Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar. Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar. Benim hayalim var, rüyalarım var. Önüme koyma duvar.
Her şeyden bıktım bıktım. Moruk üzerime üzerime geliyorlar.
Otur. Otur. Bir gün her şeyi başarabilirsiniz. Ama kendi benliğinizi kaybetmediğiniz sürece başarabilirsiniz. Unutmayın, bu dünya böyle değil ha.